Merhaba küçük kız. Hayır ya, bunu kullanma bir yerde. Deli misin? Merhaba küçük kız zaten başına bela aldı. Herkese merhaba. Bu videomda sizlere on iki Nisan'da gerçekleşecek olan Koç Yeni Ayı ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Koç Yeni Ayı yumruklarını havaya kaldırmış iki insan, el ele tutuşmuş iki insandan daha fazla enerji yayar. Koç Yeni Ayı tam da böyle bir yeni ay. Bizi harekete geçirecek, başlamamız gereken işleri başlatacak, zorla veya seve seve, şansla ya da e, talihsizliklerle birlikte yeni başlangıçlar yapacağımız önümüzde bir on beş günlük bir süreç var. Bu Koç Yeni Ayı tüm gezegenler düz hareketteyken başlamayı düşündüğümüz konularla ilgili bize fırsatlar, azim, güç ve o desteği sağlıyor olacak. Koç burcunda kümeleşen bu kadar gezegen bizlere şunu söylüyor: harekete geç, durma. Ayrıca Jüpiter ve Mars'ın e, burada destekleyici açıları bu e, yeni ayda yapmak istediğimiz şeylerle ilgili hem fırsatlar hem şans hem de içimizdeki o motivasyonu ve gücü bulacağımızı gösteriyor. Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcu başlangıçlarla çok ilgilidir. Birçok gezegenin Koç burcunda kümeleşmesi ise harekete geçme konusunda bu enerjiyi gerçekten içimizde hissedeceğimizi çok açık ve net bir şekilde söylüyor. Ancak Oğlak burcundaki Plüto Koç yeni ayına kare yapıyor. Kare açı bizi mecbur bırakır. Engellerle karşılaştıkça ya konumumuzu rafine ederiz ya da güçlenerek daha fazla büyürüz. Yani kare açı bir enerji fazlasıdır. Bu dönemde bazı problemler daha görünür olabilir. Bunları akıllıca ve mantıklıca Koç'un yerinde duramayan o sabırsız enerjisine kapılmadan biraz daha düşünerek hareket etmekte fayda var. Öncü burçlardaki, yani Plüto Oğlak ve Yeni Ay arasındaki kare açı bize şunu söylüyor. Eyleme geçersek biz açıya hakim oluruz ama eyleme geçemezsek açı bize hakim olur. Yani ne demek bu? Bazı konularla ilgili e, mecbur kalmalar. Çünkü Plüton biraz daha zorlayıcıdır, dönüştürücüdür ve değişim sağlar. Yani hayatımızda değiştirmemiz gereken bu şu şekilde de olabilir. Bitmesi gereken bir şeyi bitirip yeni bir başlangıç yapmak. Şu söz gibi aslında, her son yeni bir başlangıç. Burada da bitmesi gereken bazı şeyleri bitirip kendimize yeni bir sayfa açabiliriz. Koç yeni ayında bu enerjiyi atmazsak ya bu enerji bizi yıkar ya da başkalarını yıkar. Venüs'ün de yeni aya eşlik etmesi Venüsyen konuların da gündemimizde olacağını gösteriyor. Nedir Venüsyen konular? Aşk, ilişkiler, kadınlar, zevk aldığımız şeyler, yaşamda değer verdiğimiz her ne varsa bu ara çok fazla gündemimize gelecek gibi. Koç yeni ayı harekete geç derken Neptün ve Mars arasındaki kare açı ise bazı konularda kararsız kalma, aldanma, aldatılma, tembellik, hayallere kapılma, Bazı şeyleri yanlış anlama konusunda bizi yanlış yönlendirebilir. Her zaman atacağımız yeni adımlarda cesaret ve özgüvenle davranırken biraz daha düşünceli olmakta fayda var. Yeni aya Venüs'ün eşlik etmesi ve Koç burcunda olması bizim harcamalar konusunda finansal anlamda düşünmeden adım atmamıza, fazla harcama yapmamıza neden olabilir. Plüto-Venüs karesi özellikle kadınlarla olan ilişkilere bu ara dikkat etmeniz konusunda sizi uyarıyor. Sevgiye dair, değer verdiğimiz şeylere dair bu dönemde dönüşerek ya da dönüşmek zorunda kalarak bazı şeyleri sonlandırabilir, bazı şeyleri de sil baştan başlatabiliriz. Venüs Koç burcundayken şu konuda sizi uyarmak istiyorum. Venüs Koç'tayken çok fazla duygusal bağ aramaz. Yani ilişkilerde bu ara Venüs Koç'tayken libidonun yükselmesi olasıdır. Bu durumda eğer bu gece kaçamak yapmayı düşünüyorsanız dikkatli olmakta fayda var. Eğer ki sevgiliniz işte orada kalıyorum, burada kalıyorum, arkadaşlarla PlayStation'dayım, Merve'lerdeyim gibi cevaplar alıyorsanız birazcık dikkatli olmakta ve uyanık olmakta fayda var. Koç'taki bu yeni ay başlangıçlar konusunda bize enerji verse de bu yeni aya Baten Kaitos sabit yıldızı da eşlik ediyor. Koç burcunun yirmi, yirmi bir, yirmi iki derecelerinde bulunan bu sabit yıldız gemi kazası yıldızı olarak bilinir. Aynı zamanda talihsizlik, şanssızlık, depresyon, içe kapanma ve toplumdan ya da etrafınızdaki kişilerden e, izolasyon veren Satürn karakterinde bir yıldızdır. Bu sabit yıldız kazaları temsil eder ama bu sadece gemi kazası olarak değildir. Plüton'un dönüşüm enerjisini alan bu yeni ay, Baten Kaitos takım yıldızıyla birlikte bizi bazı konularda dönüşüme zorlayacağını düşünüyorum. Ağır depresyonlar, ağır psikolojik sorunlar, yani bu ağır psikolojik sorunlarla birlikte gelen sert bir dönüşüm anlatır aslında bize. Duygusal sorunlar, anne problemleri görülebilir. Aynı zamanda Kaitos yıldızı göç yıldızı da denir. Bu ara göç konuları, taşınma konuları, psikolojik dönüşümlerle ilgili ki ya da deniz yolculuğu yapacak olan kişiler varsa dikkatli olmasında fayda var. Bu yeni ayda öncelikle etkilenecek olanlar tabii ki koçlar, oğlaklar, yengeçler ve teraziler, yani öncü burçlar. Onlar bu dönemde birçok konuda daha fazla etki alacaklar. Belki biraz daha zorlayıcı da olabilir. Aynı zamanda bazı şeyleri mecbur da kalabilirler. Yeni ay ve dolunayların etkisi ortalama on beş gündür. Haritanızda bulunduğu alana göre, yani atıyorum bu yeni ayda Koç burcu hangi evinize geliyorsa doğum haritanızda o alanda değişimler ve dönüşümler yaşamanız, yeni başlangıçlar için şanslı olduğunuz bir dönem anlatır. Ama tabii ki gezegen diğer gezegenlerin dizilimiyle birlikte yeni başlangıçlar yaparken Dikkatli olmakta fayda var. Kimilerimiz bu değişimlere ya da bu yeni başlangıçlara mecbur kalacak. Kimilerimiz içinse bu başlangıçlar çok daha rahat akacak ve şanslı olacak. Bu yeni ayın Sabian sembolü cümlesi ise şu şekilde. Ağır, değerli ama örtülü bir yük taşıyan pastel renklerde bir kadın. Astrolog Mark Edmund Jones Sabian sembolleri ve astroloji kitabında bu sembolü şu şekilde açıklıyor. Çok önemli olan bazı şeyleri başkalarından gizlemek için çok çaba sarf ediyor olabilirsiniz. Bu size verilen çok ağır bir sorumluluk da olabilir. Siz bazı şeyleri sakladığınızı düşünürken mimikleriniz, konuşma tarzınız, bakışlarınız, yani beden diliniz içinize tuttuğunuz bazı şeyi açık ediyor olabilir. Yani her zaman hayatı yaşıyor musun? Bütün yaşadıklarına rağmen mutlu bir yüz mü çiziyorsun? Maske mi takıyorsun? Minnetle ya da isteksizlikle birden fazla ya da taşımaman gereken yükleri mi taşıyorsun? Kendine bazı konularla ilgili sessizlik kuralları da edinmiş olabilirsin. Yani bu yeni ay da bize anlatmak istediği şu: uzun zamandır taşıdığın yükler varsa, tuttuğun sırlar varsa, anlatmak istediğin şeyler varsa ya da biriyle konuşmak istediğin bir şeyler varsa bu yeni ayda bunlar için harekete geç. Bunu paylaşmak belki sana iyi gelecek. O yükü üstünden atacaksın. Belki konuşmak, paylaşmak sana iyi gelecek. Güvendiğin bir limana yanaşmış olacaksın. İçinde tuttuğun duygular varsa onları ifade edebilirsin. Belki duygularına karşılık bulabilirsin. Ya da bulamazsın, red yersin. Ama en azından bir şey senin için artık netleşmiş olur. Yani soru işareti olan her konuyu bu dönemde netleştirmekte fayda var. Sen derdin varsa bunu başkasına anlatabilirsin. Ya da başka birisi gelip bazı sıkıntılarını sana anlatabilir. Böyle durumlarda da güvenilir liman olan sen oluyorsun. Umarım hepimiz için çok güzel bir yeni ay olur. Etkilerini hepimiz çok iyi yönde alırız. Hem de bu yeni ay, bu güzel gün Ramazan'ın başlangıcına denk geliyor. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.